Doktor Halil Atılgan tarafından hazırlanan Türk Halk Müziği sanatçılarımızın hayat hikayelerinin belgesel olarak kitaba aktarılması adına düzenlediğimiz TÜRKÜLERLE GÖNLÜMÜZE DÜŞENLER gala konserimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Değerli hemşerim, hocam Halil Atılgan Bey'e teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yaptı. TÜRKÜLERLE GÖNLÜMÜZE DÜŞENLER. Üç ciltlik bir çalışma. Hepimiz belleklerimizde hatırlarız, taşırız. T R T ekranlarında, televizyon ekranlarında, radyoda o sesleri hatırlarız. Birbirinden değerli T R T sanatçılarımızın, Türk halk müziği okuyan bu toprakların, insanın sesi kulaklarımızda. Hocam buna çok emek etti. Bu sanatçılarımızın belgesel niteliğindeki hayatlarını, çalışmalarını, eserlerini derledi, topladı ve bizden sonraki kuşaklara güzel bir kaynak bıraktı. Biz sadece Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerden aldığımız yetkiyi size kullanmak için, sizlere bir eser bırakmak için aracı olduk. Bu kitabın basımını sağladık ve kent kitaplığımıza, Mersin kent kitaplığımıza önemli, değerli bir eser kazandırdık. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür serisinde bunlar basıldı, görüyorsunuz. Burada da sergileniyor. Mersin mozaik kent. Mersin Türkiye, Mersin Türkiye'nin özeti. Bu toprakların doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine tüm kültürlerinin bir potada eridiği muazzam bir kent. Bu kültür, bu birikim, bu insan çeşitliliği kente farklı bir değer katıyor.
Kente farklı bir enerji katıyor. Bir sevgi, bir barış, bir huzur, bir kardeşlik ortamı katıyor. Ben sadece bu ortamda sadece hani su akar, elinize kürek alırsınız, yol verirsiniz. Sağa sola taşmasın diye. Benim yaptığım bu kadar kolay bir olay. Kendiliğinden akıp giden bir nehir Mersin. Mersin'de bu insanların belediye başkanı olmaktan gurur duyuyorum. Sanata önem veriyoruz. Sanata değer veriyoruz. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Yüz yıl önce gösterdiği yolda yüz yıl sonra aynı gerçeklikle, aynı realiteyle, aynı duygu ve hislerle ve doğrulukla yolumuza yılmadan, usanmadan, bıkmadan devam edeceğiz. Bu memleket bizim. Bu memleket hepimizin. Birlik, beraberlik bizi daha da iyi noktalara getirecek. Daha huzurlu bir millet olacağız. Daha kalkınmış bir millet olacağız. Huzurlu olmak, kalkınmak, refah, zenginlik birçok şeyi getirecek. Sanatı getirecek. Çocuklarımıza daha iyi bir eğitimi getirecek. Daha iyi koşullarda yaşamayı getirecek. Onlar uluslararası platformda Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir yolundan giderek ülkemizi daha da kalkındıracak. Buna canı yürekten inanıyorum. Bu inançla da görevimi yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
A benim bahtı yarim, gönlümün tahtı yarim. Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim? Bu nasıl enfes, nasıl nezih bir kıskançlıktır? Bunu siz hangi kaleme, hangi kağıda, hangi romana, hangi hikayeye sığdırırsınız? İşte deli yürek türkülerimiz bunu hikayeyi de içine alır, kalemiyle, fotoğrafıyla resmini çeker ve bizlere ulaştırır. Efendim, bu güzellikler bizim türkü sevdamızı gün be gün hareketlendirdi, hararetlendirdi. Türkülerin, türkü okuyanların peşine düştük. Halk müziği sanatçılarının belgesel hayat hikayelerini kaleme aldık ve kitaplaştırdık. Kitaplaştırdığımız belgesel hayat hikayeleri Üç cilt halinde sizlerle buluştu. Kimin sayesinde? Efendim, Mersin Büyükşehir Belediyesi Sayın Vahap Seçer Başkanımız sayesinde. Onu bu ülkenin kültürüne gönül vermiş Halil Atılgan olarak can yürekten alkışlıyor, saygılarımı sunuyorum. İlâ nihayet bu gönlümüzde bu iş baki olarak kalacaktır. Değerli dostlarım, son söz, son söz. Kalbin varsa türkü yakarsın, kalbin yoksa insan yakarsın. Saygılarımı sunuyorum.
Bir cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlama yollarım dostum, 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 gelsene canım.
Çaya iner ağlarım, çaya iner ağlarım, gülüm deste bağlarım, gülüm deste bağlarım. Birisi benim için, birisi benim için, biri yâre yollarım, biri yâre yollarım. O yar yedi, o yar yedi, kaldım gurbet ellerde, öldüm yar diye diye.
Elli turna selam götür sevdiğimin diyarına.
Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdim. Görünce dünyaya gönül verdim. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kurt, kimi büyük, kimi böcek, kimi kurt. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu?
Hakim hanımın memleketi Kütahya tavşan. Hakim hanımın memleketi Kütahya tavşan. Hakim hanım sen eyledin bizleri perişan.
Suya gider testileri doldurur, doldurur. Suya gider testileri doldurur, doldurur. Sudan gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur. Ah.
Baharın gülşen çağında ne gezirsen bağ bülbül. Okudun aklım apardın, oldun benden yar bülbül.
Eski libas gibi aşığın gönlü söküldükten sonra dikilmez imiş. Güzel sever isen Gerdanı belli, her güzelin kahrı çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş.
Gafletten uyandım, gözümü açtım. Gafletten uyandım, gözümü açtım. Aşkın küresinde kaynayıp piştim. Yavru şahan gibi tuzağa düştüm. Kurtulamam tor elinden dertin. Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözleri sürmeyi neyler aman, aman ben yar eğlendim aman. Altın kızma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terlemen sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum.
Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın vay deli gönül, vay deli gönül. Hele düşün devri Adem'den beri, neler geldi geçti say deli gönül. Hele düşün devri Adem'den beri neler geldi geçti, say deli gönül.
Bu bana göre çok müstesna bir çalışma. Sizin gibi değerli sanatçıların kıymeti bu güneyin sıcak insanlarının kalbinde. Burada bu çalışmayı yapmak hocamın aklına gelmiş ve çok değerli bir çalışma yapmış. Biz de tarihe bir not düştük. Bu çalışmayı, bu kitabı gelecek nesillere aktarmak için biz de vesile olduk, aracı olduk. Ama en büyük hediye bugün bize sizleri Mersin'de ağırlamak. Gerçekten çok onur duyduk. Yaşantımızın her döneminde sizlerle büyüdük, sizlerle duygulandık, sizlerle ağladık, sizlerle mutlu olduk. Şimdi sizleri dinlerken de o hatıralar akıllarımızdan her birimizin geçti herhalde. Çok teşekkür ediyorum. Biz gözden ırak olan gönülden ırak olur <laughs> derler. Siz biraz arkada kaldınız ama gördünüz Mersin Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Orkestrası'nı gördünüz değil mi? Ne kadar muhteşemler. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arkadaşlar benim çalışma arkadaşlarım. Bunlar gibi on iki bin çalışma arkadaşımızla beraber bu memlekete beş yıl onurumuzla, şerefimizle hizmet ettik.
Allah bizi mahcup etmedi. Mersin halkının bize desteğiyle bugünlere geldik ama kimsenin başını öne eğmedik. Yüzünü kara çıkarmadık. Ondan dolayı da onurluyuz, şerefliyiz. Arkadaşlarıma kocaman bir alkış.
Yine bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün otlarına boyandım, o söğüdün otlarına boyandım, o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim, güvendim. Dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki güle ben, gelin güle ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki güle ben, gelin güle ben.